Merhabalar, yine farklı bir oyun incelemesiyle karşınızdayım. Bugünkü oyunumuz No Time isimli bağımsız yapım. Şu an alfa versiyonda ve yapımcı tarafından sıklıkla güncelleniyor. Geleceğe Dönüş, Back to the Future filmini bilmeyeniniz yoktur diyerek konuya giriş yapıyorum. Filmde Doktor Emmett Brown ve Marty McFly'ın zamanda yolculuk maceralarını severek izlemiştik. Bu oyunda da yine çılgın bir ikilinin hikayesi mevcut. Filmdeki DeLorean'ın aynısını kullanıp zamanda yolculuk ediyoruz. Milattan sonra bir yılı ile iki bin otuz yıllar arasında yolculuk yapabilmemiz mümkün. Ancak gelecek güncellemeler ile milattan önceki zamanlara gidişin mümkün olabileceğini tahmin ediyorum. Zamanda yolculuk etmek için bir uranyum tüpüne ihtiyaç duyuyoruz. Bu tüpü aracın ön kaputunda bulunan reaktöre oturtuyoruz. Daha sonra araç içerisinde gideceğimiz zamanı seçip belli bir hıza ulaştığımızda zamanda yolculuğu gerçekleştiriyoruz. Yeni bir zamana geldiğinizde aman reaktör soğutucuyu devreye sokmayı unutmayın, yoksa zamanda yolculuk edeyim derken tarih olursunuz. Geçmiş zamanlara gittiğinizde uranyum tüpü bulamayacağınız için fırsat buldukça ve paranız oldukça araç arkasındaki bagaja uranyum tüpü stoklamayı da unutmayın derim. Zamanda ileri ya da geri hareket ettikçe çevre, binalar vesaire değişiyor. Kovboy zamanlarından uçan arabaların olduğu modern zamanlara ya da değişik yaratıkların olduğu eski zamanlara gidebiliyorsunuz. Zamanla oynamak ve zaman akışına müdahale etmek gerçekten çok keyifli oluyor. Hele ki oyunun bir kişi tarafından yapılmış olması oyun içi detaylar yanında tebrik edilmesi gereken bir diğer durum. Oyun şu an Steam üzerinde on dokuz virgül elli T L'den satışta. Bu güzel fikre destek olayım. Ayrıca Back to the Future hayranıyım diyorsanız oyunu satın alabilirsiniz. Çok konuşmadan ve lafı uzatmadan oyuna giriş yaparak oyunu görmeye çalışalım. Ufak bir tutorial ve intro kısmı vardı. Ben orayı atladım size oyunu göstermek için. Ee, zaman ajanları geldi, bir yerden kaçmamız gerekti. Çok fazla detay vermiyorum. Siz kendiniz oyunu oynarken bu tutorial kısmını oynayarak e, hikaye hakkında daha detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Benim amacım zaten size sadece oyunu göstermek. Buraya doğru kaçtık ve oyun buradan başladı. Enter car diyelim. Ve aşağıda bulunan şehre doğru yaklaşalım. Size biraz şehri göstereyim. Daha sonra da ne yapmamız gerektiğine bakacağız. Şehir aşağıda. Hatta taba basarsanız bir şöyle aracı durdurayım. Taba bastığınızda bir küçük Pip-Boy benzeri, Fallout'taki Pip-Boy benzeri bir bilgisayar açılıyor karşınıza. Burada No Time ilk görevim diyeyim daha doğrusu Active Journal'ımda. Burada haritam. Burada bir store var. Bulunduğumuz şehir, gideceğimiz şehir. Burada işte yine görevle ilgili veriler. Burada ise statlar bulunuyor. Ne oluyor be?
O neydi abi? Neyse ben size ufaktan şehri göstereyim, sonra kaçacağım zaten. Topuklayacağım buradan çünkü en son şeyi diyordu bize giderken. Kankimiz, bu arabayı yapan kankimiz diyeyim. Şey yapma diyordu. Hani geçmişte ileri teknolojiyi çok gösterme diyordu. Yani bu ileri teknoloji bir araç olduğu için bunu bin dokuz yüz seksen dört yılında gösterme diyordu. O nedenle şehrin içerisine çok fazla girmeyeceğim. Bu arada oyunda benim herhangi bir F P S problemim yokken pencere dışındaki dünya nedense çok daha düşük F P S'te hareket ediyor dışarıdaki dünya. Karga bize takmış abi. Niye peşimizden geliyor bu? Az önce bize saldıran da mı oydu? Anlamadım ki niye saldırdı. Acıktık bu arada. Kargaların bizimle alıp veremedikleri ne? Şimdi ilk yolculuğumuzu yapacağız çünkü şurada bakın ne diyor. Anyway, I always wanted to visit the far and distant future of two thousand fourteen diyor. Ne yapacağız? Aynı tarihe gideceğiz. Orada belirtilen tarihe. Yani şu an on beş Şubat bin dokuz yüz seksen dörtteyiz. Biz de yine on, on beş Şubat diyorum. on beş Nisan bin dokuz yüz seksen dörtteyiz tarih olarak. Biz de on beş Nisan iki bin on dörde gideceğiz. Muhtemelen kankimiz bizi orada bekliyor olacak. Ya da orada görev edineceğiz artık, bilmiyoruz. Araçtan çıkıyorum. Hazmat suitimi giyiniyorum. Çünkü şurada bir boş uranyum. Bunu atmayacağım ya. Burada bakın hem elli dolar hem de bir takım yiyecekler. Acıkmışken hazır. Yedik, açlığımızı giderdik. Şimdi şuradan bir tane alalım abi. Yerleştirelim şuraya. Tamam. Bunu da muhtemelen satabilir miyiz acaba? Bilmiyorum ki, geri dönüşüm seçeneğimiz vardır belki. Bunu da buraya bıraktık. Hatch'i kapattık. Araca bindik. Araca bu şekilde binmeyeyim abi. Ee, hazmat suit'imi çıkartayım.
Undress diyorum ve tekrar bire basarak geçtim. Şimdi iki bin on dörde gidelim bakalım. Şimdi gitmeden önce şurada "But I will need to remove that mod chip above the timetable first. It modifies the current destination. Afterwards I can input the destination if the time conduction is active and confirm it with enter" demiş. E bunu alıyoruz o halde. bire basıyorum, envanterime koyuyorum. Reaktörü açtım abi. Şu an bin dokuz yüz seksen dört saat on iki on bir. Set destination diyoruz. sıfır dört on beş iki bin on dört saat on üç. Evet, girdik. Reaktör aktif ve bundan sonra yapmam gereken gaza basmak, çünkü belli bir hıza ulaşınca sıçramayı gerçekleştireceğiz. Evet, iki bin on dört yılına geldik. Hemen reaktörü aktif hale getirelim. Öndeki ısıyı görüyorsunuz. Isıyı gördünüz. Recycle Station diye bir şey var burada. Isıyı normal değerlere indiriyor şu an. Şu araçtan ineyim bakalım şu Recycle Station'a. Hatch'i açalım. Şunu alalım. Uranium Batteries demiş. Vay arkadaş. Abi sen ciddi misin? Aha, iki dolar. Geri dönüşümle iki dolar kazandım. Güzel ama yüzde bir radyasyon şeyi kullanmadan gittiğim için yüzde bir radyasyon kazandım. Araç hala soğumaya devam ediyor. Reaktör daha doğrusu. Bunlar ne ya? Car flipper falan var burada. Takla atarsam diye mi? Şimdi journal, new journal entry dedi. The future. I wonder what new inventions I will find here. Maybe I can find some familiar faces. I should take a look at the town square. I remember Edward saying he wanted to open an inventor's shop. Edward bu arabayı yapan ortağımız, kankimiz diyeyim. Edward'ı bulacağız. Edward gelecekte bir dükkan açmayı düşündüğünü söylemişti dedi. Bakalım Edward'ı bulabilecek miyiz? Biz şimdi geleceğe geldik. Geleceğe hoş geldik. Şimdi Edward'ın yanına gidelim. Ben aracı şuraya park etsem mi ya? Ya da dur. Şöyle park edelim ve yaya bir şekilde. Burada da tamirci varmış zaten. Umarım mal gelecek dükkana deyip de Tangır tungur yapmaz. Burada bir tane ablamız var. Bakalım ne diyor. Hello, hiç haber var mı diyorum. O da diyor ki bin sekiz yüz yetmişlerde meydana gelen bir banka soygununu okudum diyor. Gerçekten okumaya değer. Hikayeyi biliyorsan Westwood ne tek eliyle yirmi kişi indirdi mi diyor. Bakın bakın iki bin on dörtte uçan araçlar şöyle hemen iniyorlar ve normal trafiğe karışıyorlar. Evet, ilginç. Şehri biraz gezelim. Aha. Aha, yolda bulduğum smoothie içtim. Pick up. Bire basayım. Attım. Bozukluk, bozuk mudur değil midir bilmiyorum ama. E R. Aha. E R Ether. Ah, where is it? Ha, Edward. Aha. Dükkanıma hoş geldin. Ben E R Ether. Mucit. Tamir için mi buradasın? Ee, yoksa bir danışma hizmetimden mi yararlanmak istiyorsun diyor. Şey ben... Bir saniye, sen çok tanıdıksın. Daha önceden tanıştık mı diyor. Neyse salla bunu. Yardımına ihtiyacım var diyor. Evet. E, sonra konuşuruz demiş. Atmosferik motivator yapıyorum demiş. Particle'ları yüksek ve düşük ısılarda transfuse ediyor. İngilizce konuş profesör. Şimdi ben Edward'dan görevi aldım. Edward benden Thunderous Matters'a tıklıyoruz. Bir magnetometer istiyor. Uranyum istiyor. altı on iki mağazası var burada bir tane. yedi yirmi dört yerine altı on iki. Ve bin yedi yüz doksan beş yılından Heirloom Brass Clock saatini istiyor benden. Bunu yapmak için bu görevleri önce bin yedi yüz doksan beşe gitmek lazım. Uranyum almam lazım. Ve Cape Town'dan bir magnetometer almam lazım. Cape Town, Cape Town nerede mesela? Burada mağara, burada junkyard, burada da Cape Town var görüyorsunuz. Buraya gideceğim. Sırasıyla siz bunları oynadığınız zaman yaparsınız. Ben size şöyle ufak bir ipucu vereyim. Şimdi diyelim ki bunu açıyorsunuz sürekli böyle, datanıza bakıyorsunuz vesaire. Tab tuşuyla açtığınız için tab tuşuyla kapatın bunu. Eğer tab tuşuyla açıp tekrar tab tuşuyla kapatmayıp şuradaki butona basarak kapatırsanız her seferinde bu bilgisayarın boot ekranını izlemek zorunda kalırsınız ki bu sizin için büyük zaman kaybına yol açar. Yine bu bizim Edward'ın yaptığı bir bilgisayar Ator sıfır beş.
Gördüğünüz üzere boot ekranını izlemek zorunda kaldım. Ancak tab ile açıp kapattığım zaman aynı boot ekranını izlemeyeceğim. Siz bu şekilde her gittiğiniz zaman da ben mesela bin yedi yüz doksan beşe gideyim, o şekilde incelemeyi sonlandırayım. Burada ufak kazalar olmuş, aracıma çarpmalar olmamıştır umarım. Ben şimdi bin yedi yüz doksan beşe gidip size göstereceğim. Etraftaki değişimi göstereceğim size. Çevre nasıl değişiyor, şehirler ne hale geliyor. Hem onu görmüş olursunuz. Hem de aynı zamanda şunu da belirtmem gerek. Mesela iki bin on dört on üçe geldim ya ben buraya. Bir daha geri döndüğümde on beş Nisan iki bin on dört saat on üç sıfır bire geldiğimde şuradan kendimin aşağı doğru gittiğini görebiliyorum. Kendinizle de etkileşime girebiliyorsunuz. Ama kesinlikle girmeyin, onu size söyleyeyim. Bu reaktör uranyum, bu bitmiş mesela bu uranyum. Şurada hemen Recycle Station'a gidelim. Bitmiş uranyumu, trafik kazası olmazsa eğer. Üzerime hazmat suit giymediğim için radyasyon kazanacağım muhtemelen. Oh, bir dört dolar daha. Şurada bir bitmişim daha olacak. Yani siz hazmat suit giyip yoksa radyasyon oranı sürekli artıyor. Hazmat suit giymeden dokunmayın bunlara. Evet. Becerebilirsem eğer bir dört papel daha kaptık buradan. Bu ablamız diyor ki bu ne bu? Neye bakıyor böyle? Aa, bu da neymiş böyle diyor. Ben şimdi uranyuma dokundum. Gördüğünüz gibi radyasyon oranım arttı. Hemen araca binelim. Time conduction pardon açıkmış zaten. Tarihi girelim. Kış girersek mesela kış ayı girdiğimizde etraf karlı olacak. Yaz ayı girdiğimizde kar yok, güneşli olacak. Ben yine e, sıfır dört on beş bin yedi yüz doksan beş saat on iki otuz diye girdim. Enter'a bastım. Reaktörü aktif hale getirdim ve artık hızlanmaya başlıyorum. bin yedi yüz doksan beşi bir görün istiyorum. Evet, bu güzel olmadı. Direkt karşıma bir kaya çıkması. Hemen aman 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 reaktör soğutucuyu açalım. Geldik. Pine Lake. Bu şekilde. Çok da fazla yaklaşmak istemiyorum. Görmesinler beni. Çünkü böyle teknolojik bir gelişmeyi akılları almayacak.
Pine Lake bundan ibaret. Bulunduğumuz şehir bin yedi yüz doksan beş yılında bu şekilde bir yerleşimmiş. Araçtan çıkalım. Lost Clock. Alright, let's see where to find the authors. They should live next to the hill. Şimdi saati bul demişti ya bize. Next to the hill. Hill burası. Next to hill. Ya burası. Aha. Arthur Estate. Ha, bizim Edward'ın dedeleri muhtemelen bunlar. Bu da etkileşime gireceğimiz amcamız. Üzgün bir şekilde merhaba yabancı, adın nedir? Ben yabancıyım. Tamam, yabancı olsun o halde diyor. Neyim var diyorum. Çok değerli bir şey kaybettim. Yardım edebilir miyim diyorum. iki üç züppeyle kapışmayı göze alıyorsan birinin de hatta silahı de var demiş. Tamam, I see, what can I do? Gerçekten mi? Mağara buradan uzak değil falan filan diyor. Görevle ilgili bilgi veriyor. Can I buy something dediğimde de bundan eski parayla bir sikke diyelim buna. Bir şeyler satın alabiliyoruz. Her dönemde ayrı para gördüğünüz üzere. Çok hoş bir detay. Club, ben bunu cebime koyayım. Şimdi bu yine tekrardan aynen bu güncellendi. Ne diyor? Bir mağara varmış. Girişi bir geminin ön kısmına mı benziyor diyor. Bu mağaraya gidip elemanları pataklayıp saati geri alacağım. Oyun böyle devam ediyor. Edward'ın istediklerini toparlayıp kendisine teslim ettiğimizde bize başka bir görev verecek. Yine başka tarihlere gittiğinizde, daha önceki tarihlere gittiğinizde mesela bu yerleşimin burada olmadığını göreceksiniz. Değişik yaratıkların olduğunu göreceksiniz ki hatırlatıyorum, bir ila iki bin otuz yıllar arasında hareket edebiliyoruz şu an zaman yolculuğu olarak. Ve yine hmm, yılbaşı zamanı, Christmas zamanı diyeyim, o tarihlere ışınlandığınızda etrafta süslemeler göreceksiniz. Cadılar Bayramı zamanı ışınlandığınızda bal kabakları vesaireler vesaireler. No Time kısacası bu. Siz oynayarak çok daha fazla detaylandırabilirsiniz. Kontrolleri kolay, herhangi bir şey yok. Etkileşim tuşumuz her zaman F. Time Conduction makinamızı yine F tuşuyla açıp kapatıyoruz. Buraya yine F tuşuyla tarih bastıktan sonra belli bir tarih giriyorsunuz. Tarihi girdikten sonra misal işte ne diyeyim otuz, pardon otuzuncu ayımız olmadığı için önce ay sonra gün giriyorsunuz. Enter'a basalım. Yanlış yazdığınız zaman Enter'a basın, sonra tekrardan girin. Ne diyeyim? on, e, set destination on iki, işte otuz bir, bin dokuz yüz doksan sekiz dediniz. Saat işte yirmi bir sıfır sıfır dediniz. Bu tarihe gittiğinizde etraf hem karanlık olacak saat yirmi bir olduğu için, hem karlı olacak kış olduğu için, hem de muhtemelen yılbaşı akşamı olduğu için süslemelerle karşılaşacağız. No Time kısacası bu. Daha fazla detay vermiyorum. Daha fazla da sizi boğmuyorum. Bir başka oyun incelemesinde bir başka oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.